ALPHA 100 cihazlarda iz yöneticisinden <clears throat> kendi izlerimizi harita üzerinde ve köpeğin izlerini nereden sileceğimizi göstereceğim. Ana menüden üçgen tuşuna tıklıyoruz. Aşağıya geldiğimizde burada iz yöneticisi, ismi belki farklı olabilir. Mavi dosya ve ayak işareti olan üzerine tıkladığımızda burada geçerli iz dediği izler bizim kendi gezmiş olduğumuz izlerdir. Üzerine tıkladığımızda aşağıya gelip güncel izi sil dediğimizde burada kendi gezmiş olduğumuz harita üzerindeki izleri siler. Buradan köpek izlerini silmek istediğimizde, köpeğin geçmiş olduğu izleri silmek istediğimizde köpek izleri, köpeğin ismine tıklıyoruz. İzini silmek istediğim köpeğin üzerine. Daha sonra tekrardan güncel izi sil. Evet dediğimizde böyle bekletebilir. Köpeğin iz kaydı çoksa bu şekilde bekletebilir sizi silmek için. Burada arşivlenen izler hafıza dolduğunda arşivlenen dosyaya atar. Bu cihazda yok. İz kaydı silme bu şekildedir.